Şarkı sözlerini tahmin etmeye çalışın ve lütfen abone olmayı unutmayın.
Ederim.
Eğlenceye hazır mısınız? Hadi başlayalım.
Aha.
İnatçı gülüşler. Yerse benle kuytuya gel.
Sözleri tamamlayabilir misin?
Yerse benle kuytuya gel. 1'de 1.
Güzel.
1'de 1.
Güneş vur yakar seni, külün saçar açmaya hemen.
Gülüm gelir yanar döner. Her bakışta gider.
Şafak söktü kokun gelir.
2'de 2.
Beni
2'de 2.
2'de 2. Yok 2'de 1.
Bakalım sözleri biliyor musun?
Gittim Beymen'e giyindim yine elimde çanta Chanel'im nerede? 3'te 1. Olmadı. Sana aşık değilim.
Hayalini kurdun mu diyordu.
Yalan değil.
Ya yalan değil tuttu.
Sözlerin devamını getirebilir misin?
Aklımı koru. Bunu bilemedim ya. Oğlum bunun kategorisini yok mu Mami? Bize toprak kategorisi versene.
Bakayım abi sana uygun.
Her adım bazen bir şarkı, bazen de bir yakarış.
Bakayım daha uygun var mı?
<laughs>
<laughs>
Ben yeni yazayım dedim o an.
Halbuki iste ömrümü,
Heh.
Yürüme, iste gönlümü,
iste gönlümü,
Duydun mu? Şimdi tamamla.
iste
Abi.
iste yoluna sereyim.
yoluna sereyim. Unutmuşuz. Bunu bilmiyorum.
Bunun kategorisi yokmuş ya.
Bakalım sözler hafızanda mı?
Dökül ya kadere oyuncu gibi dökül gözümden.
Çok sevdim duydun mu? Yüreğimden vurdun mu?
Kral bunu Yusuf Güney biliyor mu acaba bu şarkının devamını? Yazmış ama bize soruyorsun.
Ağlarken sen mutlu oldun.
Çok sevdim.
Unutmadım nedeni hiçbir aşka sığamadıysam.
Sözler aklında mı?
Korkumdan biraz da seni.
Bir kere bile. Biraz da seni.
Saygımdan biraz da seni unutmaya kıyamadıysam.
Yapmayın.
Kanatır dedim anlamadın, beni gül gibi sarmaladın.
Boş ver.
Öyle kolay mı el gibi kaçmak?
Söyle koyar mı böylesi kaçmak?
Sözleri tamamlayabilir misin?
Bakalım oldu mu?
Mazeretinle
Abi ben harbi inanmıştım ha.
Ben inanmıştım ya. <laughs> Nasıl yaptı bunu?
Anlık yazdım bir devamını.
duysak söyle değer mi? Her telefona sen çık, her kapıya sen koş.
Heh. Beni hatırla. Beni hatırla.
Beni hatırla. Öyle uzaktan uzaktan hiç konuşmadan.
Nasıl da bağladın beni.
Sonraki kelimeleri hatırlayabilir misin?
Nasıl da bağladın beni. Hani bir geldin. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale.
Bilmezdim. Peşindeyim. Gidiyordum.
Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle.
Var hep var.
Söndür sorma.
Maksadın ne?
Bambaşka bir şey bağlayacak.
Bulmaya çalışın.
Yar oldum hayat.
Evet, dedim abi bambaşka bir şey bağlayacak diye.
Ederim hep duaya, ettim hep dua, kabul olan tek dua.
Bu neymiş ya?
Bu ne ya?
Kim bu?
Bunu bilemedim.
En güzel duygularsın, karanlıktan korkmam. Orada her kiminleysen, belki sevgilinleysen.
Bu şarkının sıradaki sözü nedir?
Söyle kumralım için sızlamaz mı?
Söyle kumralım, için sızlamaz mı? Bilmem hatırlar mısın? Yok mu ismim ezberinde?
Yok mu buna bir çare? Yok mu?
Ne kalır ne gider.
Ama seni kalpten atamam.
Ne susar ne büyür ne durur yine de yapamam.
Bakalım sözleri biliyor musun?
Mantıklı abi vallahi ya.
Her seferinde inanmanıza kopuyorum.
En güzel kızlar En sarışınlar bende var.
Bende var. Bende var, bende var, bende var. Ne? Bende var. Ne?
En kalitelisi de Var, bende var.
Ha, o kısmı bilmiş.
Geldiler amca neredeler?
Çok yakındı.
Bunu ezberlemesi zor ama bende var.
Dilerim ki
Caymazsın benim olmaktan.
Bu şarkıyı tanıyor musunuz? Hadi tahmin edin.
Dursun zaman. Sinan bize bu şarkıyı kendin söyler misin? Kamera açsam.
Bunu çalışmam lazım. Sözüm olsun. Denerim.
Of ya.
Bakarım güzel olursa.
Güzel oluyordu sen mırıldanırken.
Ha, direkt şeyle mi söyleyeyim?
Klavyeyle.
Yok be, çalışmam lazım. Klavyeli zaten hiç çalıp söyleyemem. Onu bayağı çalışmam lazım.
Dursun zaman.
Büyüdük bu evde.
Karaman bilirdi bunu.
Bir başıma bu diyarda.
Ya sen arama.
Olmaz. Yapamam.
Yapamam. He.
Kaç tane şarkı sözünü doğru bildiniz?
Bilemedik.
Yorumlarda
Ne ya?
Teşekkürler.
bizimle
İsmail YK çıkmadı.
Yorumlarda. He?
Hiç İsmail YK vermedi.
Bilemedik ama.
Kategori kategori yapmamışlar ki ya.
Abi, biz
Kategori kategori.
Türk Zilla'ya tekrar hoş geldin.
şarkı olanları bildik.
Sokak, vallahi yok hesap kitap.
Da yok hesap kitap.
Bu şarkıyı tanıyor musunuz? Hadi tahmin
İçimde
İçimde avaz avaz yak yan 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 benimle.
edin.
İçimde avaz avaz yan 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 benimle.
Yakaladım.
Ve uzatmak yersiz, nasıl olsa yoldan
Nasıl olsa yoldan
Dönmez mi?
niye neden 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 dönülmez niye neden neden neden
döndürmez mi?
döndürmezdi.
döndürmezsin döndürmezdin.
Niye, neden, neden, neden?
Muhtemel aşk için.
Aha Birol abi.
Bu şarkının sıradaki sözü nedir?
Muhtemel aşk için
Divane oldum.
virane oldu. Tutuşur kül olurum. Yapamam ellerine koyamam kül olurum.
Doğru.
<laughs>
<chuckles>
Sen kapımı çalansızın, gir içeri.
Otur yanımda.
Her zaman başımın üstünde senin yerin.
Abi bir şarkının bu kısımlarını, nakaratlarını sorsalar bileceğiz.
Aha nakarat.
Yüreğim alev alev yansın.
Sana alev alev yansın.
Kalbim alev alev yansın.
Bu şarkıyı tamamlayan kelimeler hangileri?
Ben ne Vefasız kurtar beni.
Sen ateşten korkarsın.
Kaç kurtar kendini.
Chat'te hepsini biliyor. Uçur beni rüzgar, dostaneleri gibi uzaklara.
Orayı tekrar yazdın abi sen.
<laughs> Oraya ikilemedir diyor.
Kimseyi sevmemek var, ölüp de hiç.
Sıradaki kısım nedir?
Kavuşamak var.
Şimdi tahmin et.
Ölüp de hiç gitmemek var.
Görmemek var. Ağlamadım diye sormadılar beni.
İyi sanıyorlar.
İyi sanıyorlar, iyi sanıyorlar.
Ellerim titriyor.
Süre daralıyor.
Kor bir ateş düşüyor.
Cevabın nedir?
Of bir ateş. Ateş basıyormuş.
Özlemek olmazsan olmaz.
Büyümez çiçeklerim.
Büyümez çiçeklerim.
Toprağın havalansın, kurur gider bahçelerin.
Toprağım havalanmaz, kurur gider.
Ah be, bir kelime.
Ah be, bunu bildim sayıyorum.
Zor ya ama bildiğim şarkı bilemiyoruz ki.
Hoca verir bunu, puan verir hoca bunu.
Sözleri tamamlayabilir misin?
Yavrum neredesin?
Yavrum neredesin?
Kim bilir
Söyle kimin nesin?
Ha.
Burayı biliyordum işte, ezbere biliyordum o kısmı. Söyle sevgilim bize ne lazım? Yaz mı lazım? Kış mı lazım? Söyle sevdiğim bize ne lazım? Ha, ayran içtik. <laughs>
<laughs>
Selamünaleyküm.
Gitsem diyorum.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Artık. Şimdi artık.
Aleykümselam.
Diyorum.
Artık gülsem diyorum.
Başka çare.
Sonraki kelimeleri hatırlayabilir misin?
Başka çarem yok. Kabullen.
Ağır çekimde koşuyorum şu an.
Gel iki kişi olmak lazım.
Aldırmıyor deli yüreğim paramparça. Aldırmıyorlar deli yüreğim paramparça. Bu da oluyor.
Aha Mami bunu bilmen lazım.
Düğün şarkısı.
Ben Cecelist değilim ki ama.
Cecelist. Ben de bayağıdır dinlemiyorum ya. Veteran Cecelistim ben.
Sevmem yeniden başıma
Doğru cevabı bulmaya çalışın.
Hep senden.
Başıma gelenler hep senden. Bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil.
O kadar güvenme hiç kendine, kimse can değil, kimse şah değil, padişah değil.
Padişah değil.
Bu kadar güvenme hiç kendine, kimse
Kimse can değil, cancık değil diyecektim.
İçim yanar, içim kanar.
İsyan. Geriye bir avuç. Yalan. Yalan.
Tavan biri tutamıyordu seni, halbuki uçuyordun göklerde.
Nefes bile alamıyordum ama koşuyordum hep senle.
Sözü nedir?
Naber?
Tersine mehter bile.
Tüh, naber çok ilginç.
Belalım.
Tek sevdiceğim.
Tek sevdiceğim belalım.
Heh, Timuçin abinin kalem.
Yerinden kalk da fırla.
Fırla.
İyileşmek istiyorsan bu numaradan beni tıkla.
Tıkla.
İyileşmek istiyorsan bu numarada beni tıkla.
Tıkla.
Varsa salla.
Bir başıma odada
Sözleri tamamlayabilir misin?
Bir yolunu.
yatmazken.
Bir yolunu buluruz güzelce.
Şarkı sözünü doğru bildiniz.
Abi çok zormuş lan bu şarkı sözlerini bilme işi.
Yeni şarkılar ya, sözleri zor oluyor harbiden ya.
Bunun eski şarkılar olanı yok mu?
Bakayım.
90'lar.
90'ları fullenir bunun ya.
Bu kanal-
90'ları bulalım. 90'ları yapamıyorsak bu bizim ayıbımız olarak kalsın konu.
<laughs>
Ya abi bir tane Tarkan çıkmadı. Ben ne yapabilirim ki?
90'larda full çekerim.
80'ler, dur 90'lar buldum.
Türk Zilla'ya hoş geldiniz. Şarkı sözleri mısınız?
Bilmiyorum.
Nasıl bilek ki?
Kötüymüş bu video, ben yenisini bulayım.
Hadi bak.
Götür beni aya.
Yok bir gelebilsen.
Bu ne?
Eni mi?
Burayı yapamayız abi. Nerede sadece Tarkan?
Mami attın mı 90'ları?
Tarkan şarkı sözlerini tahmin et.
Türk Zilla'ya yeniden hoş geldiniz.
Hadi bakalım bunu.
Bakıyorum 90'lar.
Bugün Tarkan şarkı En yüksek puanı alabilecek misiniz?
Bunu fullemen lazım.
Fulleyemeyebilirim ya.
Hadi başlayalım.
Yapma abi.
Gör da inanma. Tuz buz oldum kalbim. 10.000 parça. Tamam ah. Bildik sayıyorum.
Bildim bildin.
Bu kez gururumu ateşe verdim, yaktım da geldim.
Attım.
Ateşe attım, Ateşe verdim ya.
Ateşe attım.
Sınıfta yine arkadaşın kurban olduk.
Ha, bunu
Böyle
Emojilerden tahmin etme de buldum.
yeni bu, yeni.
Yaman.
Ona bakarız sonra.
Durmak yok. Bu son albümde zayıfım.
Bu şarkı çok iyi ya.
Bunu bilemezsek. Hasret bana göre değil.
Hasret bana göre değil.
Özledim. Özledim içimde yine.
Hasret bana göre Özlemin içimde yine seni büyütür.
Seni büyütür.
Çağrı yolladım sana 90'ları.
Bana bile bile. Ah başım dönüyor. Kanım kaynıyor.
Ah başım dönüyor, kanım kaynıyor.
Şu şarkının çıktığı seneler Türkiye'sini özlüyorum. Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Ah yanar döner apacayipsin.
Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Ben o şelale saçlara, o ay o hilal kaşlara, o süzme bal dudaklara.
Öp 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 doyamadım.
Doyamadım.
Heh, düğün şarkısı.
Bayağıdır düğüne gitmedim ki ben bunu düğünlerde çalıyordur
Nasıldı bu ya?
Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme. Dön bebeğim, dön çaresiz başım.
Ayrılık böyle uzun sürmez ki. Dön dön bebeğim, acılar seliyim.
Ayrılık böyle uzun düştü.
Kendime
Göre göre suç benimdi.
Sandım.
Gurur sandım.
Gurur sandım aslında
Ha, bu ilk şeymiş.
Ah saçımız darma duman bu
Esen ayrılık rüzgarımı, yaprak gibi savrulan o güzel anımız mı?
Yaprak gibi savrulan
Bizim o güzel anılarımız mı? Yoksa göz...
Sana kal diyemiyorum, gitme diyemiyorum.
Bu bende yok.
Son durak mı?
Kendi
Bir şey, enayi.
Kazıyor enayi, zır zır ötüyor.
Zır zır ötüyor. Cırzırmış ya.
Cırcır ötüyor.
İkimiz de zır zır dedik.
Dağ gibi, derya gibi.
Pare pare yanıyorum ömrümde. <laughs> Sabret inci tanem. Bekle beni. Döneceğim mutlaka, sabret. Şarkıya bak koyayım. Kime yazdı acaba?
Razıydım her kedere,
Dünyanın çilesine ben zaten şerbetliyim.
Ben zaten
Talimliyim ya. Öf. Kaydırma yaptım ya. Kervanını bilmiyorum ya, bunu hiç sallamama gerek yok. Bilmiyorum da diyebilmeli. Kervan mervan ne a**ım, nereye girdim ben?
Acı çekmekten zevk almaya programlanmışız arkadaş.
Burada söz yok, bu var.
Akacak illa.
Aa! Lan ben enstrümanları da bilmemiz gerekiyor zannediyordum.
Kalbimin sarayları senin.
Bu klibi hatırlıyorum. Tişörtün içinden giriyordu. Ulan Tarkan. Sen ağlat ben... Üf.
Severim.
Sen Sen ağla ben sen ağlat ben severim seni.
Severim seni.
Yaşatırım seni ya.
Hayda.
Tut kolumdan.
Diye içine çek beni.
Çok Ne olur bu halimi.
Çok şarkısı varmış ya.
Tutmadı.
Kaçacak yer ararım görsem karanlıkta.
Giderim uçurumdan kıl oldum abi.
Güneş mi geçti
<laughs>
Kaçacak yer ararım. Hop de kendine hop de bir an kop gel hadi kop da gel inadından.
Bu yok.
Hele çak bir orman kuytusu.
Bense bir savaşçı.
Üzüm busu gibisin sen
Firuze. O kısım değil. Şarkı biliyorum. Verdiğime müteşekkir değilim sanma. Lakin içimde bir telaş, içimde bir kopuk tel var.
Lakin
Oraya kimse dokunmuyor.
Sallıyorsun sandım abi.
Götür. Bütün abi. Götür.
Üzdü yaralar.
Hüzün yaralar. Duman versiyonu bulsana bunun. Hadi onu da yapmayalım da gör bakalım yapamıyor muyuz?
90'ları attım sana.
90'lar attın bunu acı.
Attım.
<laughs> YouTube kanala abone olmayı ve like atmayı unutma. Teşekkürler.